Selamlar arkadaşlar, bu videoda sizlere şu aralar sosyal medyada ve YouTube'da çok fazla popüler olan ChatGPT'yi nasıl kullanabilirsiniz, detayları nelerdir ve ChatGPT ile neler yapabilirsiniz onları anlatacağım. Kanalımda ileride ChatGPT ile para kazanma ve kendi için nasıl kullanabilirsiniz onları anlatacağım. Bu videoda en baştan nasıl ChatGPT kullanabilirsiniz onunla başlayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle ChatGPT'nin sayfasına girdiğimizde karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Çok basit. Sadece iki adet tıklanabilir şey var. Yani aynı Google gibi yapmışlar. Çok sade, basit ve kullanımı kolay. Giriş yap ve kayıt ol seçeneği var. Biz giriş yapı tıklayacağız. Çünkü boşu boşuna e-posta adresinizi yazmanız vesaire gerek yok. Direkt Google'a giriş yapabiliyorsunuz. Onu tavsiye ederim. Çok daha kolay oluyor. Google'a girişimizi yapıyoruz. Evet, girdiğimizde karşımızda çok basit ve kullanımı kolay bir sayfa karşımıza çıkıyor. Bu aşağıda bir adet kutucuk, aynı Google'daki gibi. Buraya istediğimiz her şeyi yazıyoruz ve ChatGPT bize cevap veriyor. Hatta sol tarafta gördüğünüz gibi bu videoda kullanacağım bazı metinleri ChatGPT sayesinde ürettim. ChatGPT'ye bir şey sormak için bu aşağıdaki kutucuğa istediğimiz herhangi bir şeyi yazabiliriz. Çok basit bir şey yazdım. Bu yazdığım şeyi Google'da aratarak da çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Ancak bu ChatGPT'nin bize sağladığı çok önemli bir avantaj var. Özellikle de Türkiye'de yaşıyorsanız. Yani Google'a bir şey yazıyorsunuz, haber sayfaları sürekli çıkıp duruyor. Yani bir soru soruyorsunuz. Atıyorum okullar ne zaman tatil olacak? En baştaki 10-15 tane sitenin hepsi haber sitesi ve bir giriyorsunuz 5-6 sayfa boyunca sizi yok işte ne zaman okullar tatil olacak? Bakan şu açıklamayı yaptı, ne zaman oluyor falan filan, böyle boş boş şeyler çıkıyor. ChatGPT yazıyorsunuz, direkt anında size söylüyor. Yani gündelik olarak da kullanabilirsiniz. İlla üretkenlik amacıyla da kullanmak zorunda değilsiniz. Gördüğünüz gibi ayın yarıçapı kaç kilometredir yazdım. Tek bir cümleyle cevabını verdim. Bu videoyu hazırlamadan önce ChatGPT'ye şunu sorun. ChatGPT hakkında bir YouTube videosu hazırlayacağım. Çok teknik detaylara girmeden bir açıklama yazar mısın yazdım. İstediğim şekilde, gerçekten istediğim şekilde teknik detaylara girmeden ChatGPT hakkında bilgiler verdi. ChatGPT bir yapay zeka. OpenAI tarafından geliştirildi ve bu yapay zekanın temelini yaptığı şey kendine yüklenmiş bir sürü verileri, bir sürü metinleri, içerikleri teker teker okuyarak insanların nasıl yazdığını anlamaya çalışıyor. Bunlar arasındaki bağlantıları çözmeye çalışıyor. Ve bu öğrendikleri sayesinde size insan gibi cevap verebiliyor. Bu arada çok küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu ChatGPT Microsoft'tan çok büyük yatırım aldı. Yanlış hatırlamıyorsam 10 milyar dolar olması lazım. Bu yatırımı da sunucu olarak aldı. Yani burada yazdığınız şeyler Microsoft'un sunucularında çözülüyor. Sizin bilgisayarınız üzerinde bir işlem yapmıyor zaten, bunu telefonu üzerinden de kullanabiliyorsunuz. Buraya her yazdığınız şey için ChatGPT aslında 2 cent ile 10 cent arasında bir ücret ödüyor. Gelelim diğer soruya. ChatGPT ile neler yapabilirim? Bunu da ChatGPT'ye sordum ve verdiği cevaplar gayet açıklayıcı ve kısa öz. ChatGPT ile metin yazabilirsiniz. Tabii ki burada bir karakter limiti var. ChatGPT size cevap verdiğinde ya tabii destan kadar uzatamıyor. Belli bir yerden sonra otomatik kesiliyor. Bunu devam ettir yazarsanız belki devam ettirebilir. Açıkçası onu hiç denemedim. Ve benim burada gerçekten en çok sevdiğim şey metin çevirisi. Yani mesela Twitter üzerinden bir kişiyle konuşmam gerekiyordu. Benim de gramerim çok güzel olmadığı için, İngilizcem de tabii ki çok üst seviye olmadığı için ChatGPT aracılığıyla konuştum ve gerçekten yani yazdığı şeyler anlatmak istediğimi anlatabiliyordu. Google Translate'te yazdığınız gibi Çok basit sığ anlamıyordu. Yani kelimeyi birebir anlamıyla çeviriyormuş gibi yapmıyordu. Ne demek istediğinizi anlıyordu ve ona göre İngilizceye çeviriyordu. Deyimleri ona göre çeviriyordu. Mesela bir para kazanma yolu bu olabilir. ChatGPT ile çevirip gerekli yerleri düzeltebilirsiniz ve bu hizmeti satabilirsiniz. Daha detaylı bir video kanala gelecek. Az önceden beridir yaptığımız gibi soru cevap yapabilirsiniz ChatGPT ile. Sorduğunuz sorulara direkt cevap veriyor. Ve istediğiniz şekilde, yani isterseniz dersiniz ki uzun bir şekilde açıkla, İsterseniz kısa bir şekilde açıklatabiliyorsunuz. Size önerilerde bulunabiliyor. Mesela atıyorum ben şu filmlerden hoşlanıyorum. Bunun tarzında nasıl filmler önerebilirsin? Tabi bunu aslında Netflix yapıyor. Onun da bir yapay zekası var. Ancak ChatGPT'yi bunun içinde kullanabilirsiniz. Mesela burada kendini tekrarlamış. Ve bu arada bu verdiği cevaplar gerçekten ilk zamanlarına göre çok düşük cevaplar. Yani o zaman çok daha az kullanıcısı vardı. Şu an siteye girmeye çalışırken yoğun olduğuyla alakalı uyarı yapıp duruyor. Çok kısa sürede milyonlarca kullanıcıya ulaştı. O yüzden tabii ki bu yapay zekanın bütçesini kısıtlar. Yani bütçesini derken her cevap için harcanan enerjiyi kısıtlar. Yoksa adamlar nasıl sürdürülebilir olsunlar zaten. Bir diğer maddemiz ise programlama. ChatGPT ile gerçekten basit düzeyde yaptırmak istediğiniz şeyleri yaptırabiliyorsunuz. Instagram'da mutlaka görmüşsünüzdür. İşte Arduino kitlerine özel yazılar yazdırıyorlar. Arduino kitlerine kod yazdırıyorlar. Gelişmiş düzeyde bir yardım istediğinizde çoğunlukla patates gibi kalıyor açıkçası. Sorunları tam anlamıyla çözemiyor. Ancak basit düzeyde bir programlama isterseniz bunu çok güzel bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir diğer maddemiz, bu çok da önemli olmayan bir madde ama eğer sosyal medyaya içerik üretiyorsanız veya kısa kısa sözlere ihtiyacınız varsa otomatik yazdırabiliyorsunuz bunları. Mesela bir ürün satmaya çalışıyorsunuz Instagram'da veya başka bir e-ticaret sitesinde. Onun açıklamasını buna yazdırabilirsiniz. Normal bir insandan daha güzel açıklıyor, daha güzel yazıyor. Özellikle de benden daha iyi yazdığı kesin. ChatGPT ile özetler oluşturabilirsiniz. Buraya upuzun bir metini veriyorsunuz ve size bunu ana fikrini anlayıp buna göre kısa bir özet oluşturabiliyor. Son olarak da benzer metinler oluşturabilirsiniz demiş. Ancak burada şöyle bir handikap var. Bir yapay zeka varsa onun karşı yapay zekası da var tabii ki. Bir yazını ChatGPT ile yazılıp yazılmadığını anlayan yapay zekalar var. Tabii bunun çözümü de başka yapay zekalar. Son olarak da aklınıza şu soru gelmiş olabilir. ChatGPT ile ürettiğim şeylerde telif hakkında bir sıkıntı yaşar mıyım? Yani bu aslında dünya çapında sorulan bir soru. Hatta buradan aldığınız şeyler hakkında değil, ChatGPT'ye verilen veriler hakkında. Yani çünkü ChatGPT'ye bütün her şeyi veriyorlar. Metinleri, kitapları, blog sayfalarını. Burada da telif hakkı konusunda tabii ki düşünceler ortaya çıkıyor. Yazarların kitabını okudu, o yazar gibi yazı yaz dediğinizde onun gibi yazı yazabiliyor. Onun çoğunlukla kullandığı kelimeleri kullanarak metinler yazabiliyor. Hikayeler yazabiliyor. Burada telif hakkı konusu dünya çapında olan bir sıkıntı. Ancak siz bu yapay zekadan istediğiniz gibi faydalanabilirsiniz. %99 ihtimal bir sıkıntı çekmezsiniz. Dediğim gibi bu dünya çapında sorulan bir soru. Ki zaten bizim sorduğumuz şeyler de basit şeyler olacaktır. Evet, bu videoluk bu kadardı. Eğer bu video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi, aklınıza takılan şeyler varsa yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Başka videolar için de kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.